İşte kalbimi de kırdın. Kader. Bak annen olarak senden tek şey rica ediyorum. Derine iliğini vereceksin değil mi? Kader! Kader! Etraf biraz dağıldı. Sedat gelmeden hemen topla.
Sedat Bey az önce geldi Banu Hanım. Yatak odasına doğru çıkıyordu ama.
Ne?
Kader'i o hastaneye siz götürdünüz. İlik nakli için test yapıldığını biliyordunuz değil mi Neriman Hanım?
Aa! Yeter artık Feride Hanım. Lafınızı bilin de konuşun. Neredeyse çocuğun böbreğini aldırdığımı söyleyeceksiniz.
Niye? Hemşire gözünüzün önünde yapmadı mı o testleri?
Yaptı. Yani yapmış demek. Ama ben nereden bileyim hangi iğneyi niye vurdu?
Kader'in annesiyle anlaşma yaptınız değil mi Neriman Hanım? Bu yüzden o hastaneye götürdünüz Kader'i. Ne çıkarınız vardı? Niye yaptınız bunu? Niye?
Benim haberim yoktu. Tövbe estağfurullah. Yani Kader hastalanınca annesini aradım, kadının haberi olsun dedim. O da şu hastaneye götürün iyi bakarlar deyince yani oraya götür. Demek ki hemşireye para falan vermiş. Ne yaptıysa artık utanmaz kadın. Ama ben bunun hesabını soracağım. Evet, soracağım ondan bunun hesabını.
Sorun. Arayın hadi.
Şimdi mi?
Evet. Arayın hadi.
Çalıyor. Banu Hanım, siz koskoca yurt müdürünü kandırmaya utanmıyor musunuz?
Birisi mi var yanında senin teyze? Teyze. Kader her şeyi öğrenmiş.
Kapat o telefonu.
Ben seni sonra ararım.
Sen beni salak mı zannettin ha? Konuştuğunuz her şeyi duydum. Nasıl yaparsın Banu bunu?
Kapattı. Yani suçunu öğrendiğimi anlayınca yüzüme kapattı.
Ama ben bunun hesabını soracağım. Evet, soracağım. Gideceğim, yüz yüze konuşacağım. Evet. Evet. Bunlar anne değil Feride Hanım. Bunlar çıkarcı kadın. Bunlar yılan, yılan. Evet. Gidip konuşacağım. Görürsünüz.
İyi misin kızım? Anneni arayalım mı?
Annem yok.
Yok mu? Hiç kimsen de mi yok?
Kardeşimi arasak.
Telefonu da mı yok? Al o zaman benden ara kızım. Ağlama yavrum. Üzülme.
Ya Feride Hanım'ı göndermeyin diye bir de ağlasa mıydık acaba? Daha etkili olurdu.
Onu sevdiğimizi söyledik. Yalvardık da. İnşallah göndermezler.
İnşallah.
Acaba Feride Hanım Kader'i nereye götürdü ya? Keşke peşlerinden gitseydim. Alo. Kader?
Ya Kader çok kötü ağlıyor.
Kader?
Alo. Songül ben çok kötüyüm. Lütfen gel beni al.
Neredesin? Tamam canım. Sakin ol, orada bekle, hemen geliyorum, tamam mı?
Songül bekle, biz de geliyoruz.
Ama... Ne sorduğunu anlamıyorum Sedat.
Anlamıyor musun? Neydi yukarıda duyduklarım?
Ne duydun ki?
Ne duydun diyor ya. Karım hala beni kandırıyor.
Tamam. Sana her şeyi anlatacağım Sedat. Kader. Kader benim... Sedat çok özür dilerim.
Evet, kader senin ne? Ya dut yemiş bülbül gibi durmasana Banu. Neden kavga ettiniz kaderle?
Sen sadece kavga ettiğimizi mi duydun?
Evet. Başka ne oldu ki?
Hiç. Hiç.
Kader sana neden kızdı Banu? Delirtme beni.
Ondan gizli gizli doku testi yaptırdığımı öğrenmiş. Çok öfkelendi. Kendini kaybetti çocuk. Yani hepsi bu.
Git. Kendini affettir, özür dile. Kader geri gelecek bu eve. O çocuk Derin için lazım. Duydun mu beni?
Evet.